Babuşlar hepinize selam, hepiniz hoş geldiniz. Plague Inc'te tekrar karşınızdayım ve bugün yalan söyleyememe virüsünü oynayacağız. Ya öyle bir virüs yok normalde tabii ki. Biz bunu kendimiz hikayeleştireceğiz. Ama virüs hastalığıyla oynayacağız ve dünyayı enfekte etmeye çalışacağız. Yalan söyleyememe virüsü. Baba nasıl olur bir düşünsene, hani ben düşünüyorum da herhalde böyle bir durumda ilk başta öğrenciler etkilenir abi. Yazık yani, gariban ne yapsın? Ahmet Hoca gidiyor, yarın sabaha 700 soru çözülecek. Ya çocuk böyle hani mağaza camında indirim görmüş hatun gibi bakıyor etrafa. Harbi mi ya diye, hani 700 soru ne lan? Ve sürekli abi bak o sınıfta ödev yapmayan bir çocuk var, bilirsin değil mi? O sen de olabilirsin kanka. <laughs> Utanılacak bir şey değil. Biz de arada ödev yapmıyorduk. Hani ne zaman sorsa öğretmen, Ahmet ödevini niye yapmadın? Hocam. Ya babaannesi vefat ediyor. Bizim sınıfta yani çocuğun her hafta babaannesi vefat ediyordu. Başı sağ olsun. Gerçekten yani. Yalan söyleyememe virüsü olsa ne der acaba? Hani böyle niye ödevini yapmadın Ahmet? Hocam sular kesildi. Ya sanki Ankara'da su işleriyle ASKİ ilgileniyor baba. ASKİ çocuğun üzerine GPS takmış takip ediyor, tamam mı? Ahmet Bey 700 soru ödev vermiş. İsmail acil durum, kapat şalterleri falan, böyle suları kes. Ya sanki böyle bir şey var böyle. Sürekli çocuğun başına bir aksilik geliyor. İşte hani bu yalan söyleyememe <laughs> virüsü olsa. Allah. Şimdi bir saniye abi, metabolik gaspı alacağım. Hızlı hızlı bunları alsın. Yaratılışçıyı alacağım çünkü virüs kendi kendine mutasyon geçiriyor böyle. Baba burunlarını akıtayım mı? Oğlum bir sakin. O zaman kalp krizi. Hani herif aksiyonla anlıyor musun? Yerinde durmuyor. Bir düşünsene ya kimsenin yalan söyleyemediğini. Lan oğlum ne dostluklar yıkılır lan. Ne arkadaşlıklar yok olur, heba olur be abi. Yalan söyleme. Yalan söyleyememe. Yalan söyleyememe virüsü. Yani yalancılık yok virüsü. Ne bileyim abi, yalan söyleyememe işte ya. Ne dostluklar yıkılır, ne arkadaşlıklar yıkılır. Bak beni yanlış anlamayın da sevgili hatun arkadaşlar. En çok sizin dostluklarınız sarsılır. E çünkü gidiyorsun, Gizem kilo mu almışım? Gizem ne diyor ki, ay yok ayol saçmalama falan böyle. Hani yalan söyleyememe virüsü olsa Dubai'ye dönmüşsün la, buna yedin yedin tuvalete mi gitmedin ya falan diye. Bak erkeklerde öyle bir problem yok baba. Ben Çin'de yayılmaya başlıyorum bu arada. Erkeklerde öyle bir problem yok hacı abi. Bu arada gözüküyor mu DNA puanı? Gözüküyor. Kafama ecuk aş... Yok kalsın ya. Abi erkeklerde öyle bir durum yok. Hani kanka ben kilo mu aldım demeye kalmadan öküz gibi yiyorsun tabii kilo alırsın diyor ve olay kapanıyor yani. Hani samimiyet babacım, samimiyet. Kendi patlamıyor mu lan? Metabolik kasp aldık.
Ha, ilk başlangıç şeysi bu. Anladım. Yani hani abi en çok böyle ben hatunların etkileneceğini düşünüyorum. Beni yanlış anlamayın da. Lan bu arada şey ekranın aşağısında kaldı. DNA puanını göremiyorum. 3 mü 8 mi o? Yeni Zelanda merkezinde manyetik alan değişimi. Ay canım. O neyse artık. Kaç lan DNA puanım? Biri bana bir şeyler söylesin. 3. Baba en önce yayılmayı alacağız yani. Bak şunu upgradelediğimiz anda herif camış gibi tu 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 upgradeleyecek kendini zaten. Hani direkt ölümcüle çıkacak. O yüzden bak hayvanlara vermeyeceğim abi. Hayvanlara falan verdiğin zaman zaten bu bir yerinde duramıyor. Baba benlik mevzu mu var modunda titriye titriye bekliyor. O yüzden havaya suya falan vereceğiz ki adam sakin kalsın, anlıyor musun? Uyuyan devi uyandırmayalım. Yalnız ben DNA puanlarını göremiyorum. Security 4 oldu galiba. Gözüm acıyor lan. Şu ekranı azıcık ufalt. Abi göremiyorum. DNA puanlarını göremiyorum. İyi. 7 puan var şu an. Abi. Yalan söyleyememe virüsü. Çağın en büyük rahatsızlığı olur herhalde ya böyle hani herkes ya hacı abi ayaküstü 9 tane saydırıyor. Herkes değil bak, herkese yalancı demiyorum, yanlış anlama. Bak arada herkesin, tamam mı, pembe yalanlar söylemeye ihtiyacı vardır. Kalbini kırmamak için falan misal. Arkadaşınla aynı görüşte olmazsın, farklı düşünürsün ama kalbi kırılmasın diye he he der geçersin, tamam mı? Bu ayrı bir şey, bu kötü bir şey değil. Oğlum metabolik gaspı almadık mı lan biz? Almadık galiba. Bak elle tıklamaya üşendim şimdi. Hani onunla diğer şey bir değil abi ama gerçekten öğrenci adam acayip zorla. Nasıl ya? Kistler belintisi mutasyona mı uğradı? Hocam yerinde duracaksın mı? Yerinde duracaksın mı? Virüs. Ben sana 3-3 DNA puanımı harcayacağım lan. Yerinde dur. Yanımızda biraz DNA biriktirelim yani, barındıralım da cadırt diye kalmayalım ortada. Sonra abi bak öğrenciler çok etkilenir. Sınıf başkanlığı seçimlerini düşünsene. Adamın tek niyeti yan sıradaki Banu'ya artistlik yapmak ama böyle hocam sınıfın huzur ve menfaati için. Ya genelde böyle olmuyordu. La vallahi bak ilkokulda falan lisede bizde sınıf başkanlığını hep birilerine itelerlerdi yani, istemezlerdi, anlıyor musun? Ve bu itelenmek istenen vatandaşlar da ne hikmetse artık sürekli şey yapmaya çalışırdı böyle. Kendi seçilmeye çalışıyordu. Beni başkan seçin havuz yaptıracağım falan böyle. Bak o havuz muhabbeti dönüyordu abi sürekli. Niye bilmiyorum yani. Okulda havuzun ne işi var oğlum? Beni başkan seçerseniz havuz yaptıracağım falan böyle. Yan sınıfta Hikmet var bir tane. Hikmet geliyor sürekli milletin kekstrasını falan yiyor abi. Hikmet'i döveceğiz falan böyle. Herkes ona bastı oyu. Hikmet'i dövebildi mi? Yok.
Acayip bir şey ya abi. Gerçekten düşünsene yalan söyleyemediğini. Ama bak en azından harbiden iyi insan kim, kötü insan kim ayırt edebilirdin. Gerçi ya yalan söyleyen kötü insan kesinlikle kötüdür diye bir kaide yok. Çünkü ya ben de yalan söylemek durumunda kalıyorum. Kimi zaman arkadaşımı kırmamak, incitmemek için. Kimi zaman durum böyle gerektiriyor. Hani ama bir şey var böyle. Büyük yalancılık var, bir de küçük yalancılık var abi. Hani ufak tefek beyaz yalanlar. Büyük yalancılık her zaman için kötüdür tabii. Hiç yalan söyleyemediğimi düşünüyorum da. Dostluklarım falan biter miydi? Yo, bitmezdi aslında. Çünkü ben birazcık şey abi böyle lambur lumbur konuşan bir insanım, tamam mı? Arkadaşımla bir problemim varsa, bir sıkıntı varsa kanka sen şöyle böylesin bak hareketlerine dikkat et derim yani, içimde tutmam. Ama hani kibar bir dille söylemeye çalışırım. Bu da yalan söyleyememe virüsü sonuçta, hani kibar konuşmama virüsü değil. La ben senin var ya beyin zarının ağzına vurayım falan yerine hani kibar bir dille şey yapmaya çalışıyorum. Bak bu konuda yanlış düşünüyorsun diye. Beni çok fazla etkilemezdi herhalde ya büyük ihtimalle. Beni etkilemese bile belki çevremdekileri etkileyebilirdi, bilmiyorum. Hani işte kanka işte senin de kendine göre bir güzelliğin var, işte mühim olan insanın kalbinin güzelliğidir falan diyenler bir bakmışın la baba şişmişin la. Kardeş sana bir şey diyeyim mi? De. Sen suya düşsen boğulmazsın. Niye? Çünkü tipin koyuk falan. Böyle millet ortalıkta dolanabilirdi. Kötü olurdu tabii. Senaryo üretiyorum da sürekli kafamda. Abi yani ne bileyim. Bak ama eğer çevrenizdeki kankanızın güzel bir kız arkadaşı varsa harbiden yani aranız o kankanızla bozulabilirdi baba, ben diyeyim yani bozulma ihtimali var. Niye diye sor. Hani hacı abi bu benim de başıma gelen bir olay. Hani okulun en güzel kızı istisnasız at hırsızı gibi bir bebeğiyle birlikte oluyor genelde. Hani lisede falan öyleydi misal. Kıza bakıyorsun böyle incecik kalem gibi hatun böyle hani oturmasını kalkmasını biliyor falan ama kızda kafa yok baba. Bir gitmiş orangutan gibi herif. Yani hani <laughs> diyorsun ki kardeşim Allah mesut etsin falan. İngiltere'de aşk festivali. Bayılırım kanka, bayılırım. Bol bol öpüşün koklaşın hepinize bulaşsın. Hani diyorsun ki kardeşim Allah mesut etsin falan. Bu virüsü bir yiyorsun baba. Tipsize bak hele lan nasıl düşürdü cillop gibi hatun o. Vallahi bizde şans yok ya falan diye. Sigara içme oranı artar abi. Millet öyle bir efkara bağlar ki. La baba bu herifin yanında da bak nasıl oluyor ya falan diye. Sigara zararlıdır. Uyarayım. Kimse burada şey yapmasın da. Böyle. Samet abinin videoyu izledim. Sonra sigara içmeye başladım. Tiryaki oldum. Babası falan geliyor değil mi? Senin yüzünden oğlum sigaraya başladı. Terbiyesiz diye böyle çat.
Aman diyeyim abi, aman diyeyim. Kendi aklı mantığı yerinde, aklı başında insanlarsınız. Gözünüzü seveyim yani. İsveç yoğun sel altında. Hocam geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Biz daha yayılamadık ki. Biz daha soğuğa karşı dayanıklılık alacağız. İlaca karşı direnç alacağız. Bak daha hani ben hiç hayvana falan yönelmedim. Hayvanlara yönelmedim. Fazla mutasyon geçirmesin diye. Ona rağmen böyle arada sırada bir durmuyor. Sürekli bir mutasyon falan geçiriyor. Baba bak Afrika tarafına hiç bulaşamamışız. Güneş kremini sürüyorsun canım. Hemen Afrika'ya gidiyorsun. Bir dalda soğuğa karşı dayanıklılık ve ilaca karşı direnç alıyoruz. 3 DNA puanım hala var. Yalnız bende DNA puanı gözükmüyor kanka. O kötü. Hareket edemiyorum doğru düzgün. Ne yapacağımı bilemiyorum. Vay be. Neler olurdu neler ya. En çok şeyi merak ediyorum ben. Çiftlerin böyle birbirine soracağı sorular. Aşkım ben mi daha güzelim, Adriana Lima mı? Adam böyle kalır yani hani ulan yalan da söyleyemiyoruz, virüsü de yedik, sağlıklı da değiliz, ne yapacağız? Ne alakası var ya? Ay, öyle insanlar da var abi böyle. Ben mi daha güzelim şu mu? Ulan hani demek ki çocuk seni güzel görmüş ki senle birlikte. Ha tabi bunda Adriana Lima'nın ona bakmayacağı etkisi de olabilir ama o da bir ihtimal. Ama yani hani demek ki kalbindeki güzelliği görmüş ki senle birlikte. Aşkım niye ben? <laughs> En çok ayar olduğum soru. Şey böyle seçmeli sınav sorusu gibi. Soru çalışmadığım yerden geldi ama. Hani kilitleniyorsun kalıyorsun abi. Niye ben? Ulan ne bileyim. Gel bak ben bunu ilkokulda yaşadım. İlkokul 7 miydi 8 miydi neydi? Benim en yakın arkadaşım bir hatunla çıkıyordu böyle. <laughs> Hatun buna sordu böyle. Niye ben diye. Çocuk kaldı ya. Niye mi? Bana senden başkası bakmaz ki işte kendimi kakaladım gitti dedi yani. Hani bak bu virüs normalde var yani hani günümüzde var. Ne oluyor lan Rio Olimpiyatlarında bir şey çıkmış. Bu virüs günümüzde var abi, bazılarının içinde var. Sığırlık olarak geçiyor ama dürüstlüktür yani kat'i bir şekilde. Tam olarak sığırlık denemez yani. Kistler belirtisi mutasyona uğradı. Baba bir rahat dur ya, bir rahat dur bak. Hani oğlum kistler bir yandan da ne? Bulantı. Hep bulantı var. Dünyada 4 milyon insanda 4 milyar milyon, sen bu paraya sen ne yaptın? Dünyada 4 milyar milyon insanda bulantı vardı ve kimse baba benim niye midem bulanıyor ya demedi mi? Oğlum benim kıçım karıncalansa doktora gidiyorum lan. Bir sıkıntı mı var diye. Yani 4 milyon kişinin aynı anda midesi bulanacak. Ve hiçbir şey yapmayacak öyle mi? 4 milyar mı milyon mu bilmiyorum. Ben hiç bu kadar sıfırı bir arada görmedim hemşerim. Benim en baba gördüğüm şu 4 basamak, tamam mı? 4 basamaktan sonra bende yok. Zaten matematik bilgim 4 işlem. O da bana yetiyor çok şükür. En çok bak abi en çok bayıldığım soru bak. Bak bak iyi dinle hocam.
Hoca dersi anlatır anlatır anlatır. Öğrencinin teki çıkar der ki, hocam bu hayatımızda ne işe yarayacak? Bayıldığım harika sorulardan biri. Hocam bu hayatımızda ne işe yarayacak? Eşeğin... <laughs> Ulan onu ben de merak etmişimdir ya. Misal şimdi trigonometri öğrettiler. Baba trigonometri benim hayatımda ne işe yarayacak? Yani trigonometri lan. Daha görmemişseniz şanslısınız ama göreceğiniz sayısal seçersiniz. Gerçi sözelde de matematik var, gösteriyorlar galiba. Baba trigonometri nedir biliyor musun? Kosinüs, sinüs, kosinüs ne baba? Komşu bölü karşıydı galiba. Karşı bölü komşu. Yok. Kosinüs komşu bölü hipotenüs. Hipotenüsü biliyorsun. Ciddi. Gitti kanka gitti. Dur. Toparlayamıyorum. Yok o kadar matematik yok ki. Kasmadım. O kadar matematik kasmadım hocam. Gelmiyor. Karşı bölü komşu. Karşı bölü komşu. Tanjant mıydı? Kotanjant mıydı? Komşu bölü karşı kotanjant. Karşı bölü komşu da tanjant. Allah affetsin, ben nasıl geçtim matematikten ya? <laughs> Liseden geri şey geliyor, kağıt geliyormuş. Sizin diplomanız geçersiz sayıldı. Gelin tekrar okuyun. Okuyayım da baba yani hani düşünsene lise 1'den başlatıyorlar beni. Yaşıtlarım falan hani ortalıkta yok. Herifler üniversiteden mezun olmuş gitmiş. Ya şimdiki şey böyle babuşlar yanlış anlamayın da yine böyle nasıl diyeyim heybetli babuşlar var yani heybetli yapılı arkadaşlar var ama şimdi genelde hani liseye falan bak abi işte birazcık ufak narin tipler. Hani insanlar birazcık daha narinleşti yavaş yavaş. Yani önceden bizim zamanımızda herkes Herkül gibi geziyordu. Ama şimdi ben oraya bir gitsem baba yani 3 kişilik sırayı bana ayıracağım böyle tek başıma. Millet sınıfta Şirek'le birlikte ders görüyoruz falan diye olay çıkarır lan. Harbi diyorum bak düşünsene kanka bak. Kaçıncı sınıfın lise 1 mi 8 mi? Yanında ben varım düşün. Ders işleyebilir misin? Hani beni tanıyorsan zaten ders işleyemezsin de. La babuş ne yaptın la geçen o Plague Inc bölümünde çok güldüm falan filan de yani sürekli sohbet ederiz de beni tanımadığını düşün abi. Yanında böyle zebella gibi bir şey. Ha, amca. <laughs> Ay, ulan yeter bak DNA virüsü silmekten falan filan kollarım ağrıdı. Her tarafa da yayılmış bu artık yayılır gider baba. Ben virüsün mutasyon etkisini açayım. Yavaştan böyle insanları bir indirmeye başlasın abi aşağı. Hocam saldırı zamanı. Allah taki. Hadi. Evrim geçir. Evrimleş bir şeyler yap. Bulantı. Okey.
Hızlı tespit etmeseler bari. Yalan söyleyememe virüsü. Ya baba geçen hoca niye ödevini yapmadı dedi. Bilgisayar oynadım dedim lan. Hastayım diyecektim. Osuramıyorum diyecektim. Ne oldu lan bana falan böyle. Herkes bak, tüm dünya şu an o modda. Tüm dünya şu an o modda. Liseler isyanda. Üniversite hazırlıklar isyanda baba. Herkes isyan bayrağını çekmiş vaziyette. Ukrayna tedavi çalışmalarını başlatıyor. En çok tembel Ukrayna'da mıymış oğlum? Anemi belirtisi. Uğra baba uğra. Mutasyon mutasyon. Ver bana şey ver, DNA puanı ver bana, point ver baba. Cure %1 daha. Millet o kadar şey yapmıyor tabi, daha öldürücü değil ya. Yalan söylememek öldürür falan. Kusma belirtisi mutasyona uğradı. Şimdi biz her yere ne yapsak ki böyle bir potansiyel ölümcül olabilir falan filan. Gram da olsa ölümcüllük veriyor abi. Yardır gitsin. Hadi baba, hadi baba, %3 oldu. Ukrayna şu an telaş halinde. Bak Kanada havalimanları da kapattı. Yeter lan artık yalan söyleyin diye. Hastalığın ilk öldürdüğü yer Arabistan. Yalan söylemedi, öldü. Ay, baba %7, hadi lan. Hadi oğlum, senin motor gibi şey yapman lazım. Takip listesine alındı. Öksürük belirtisi mi? Ama öksürerek insanlara şey yapamayız canım. Bir önlem almamız lazım. Bir yol bulmamız lazım. Şimdi yayılma... Haydi. Ulan düşürmek bize DNA puanı vermiyor ki. Eyvah. Çok biriktiremedik yine ya. Nerede hata yaptım acaba? Kanada küresel tedavi çalışmalarına önderlik ediyor. Haydi. Kistler belirtisi mutasyona uğradı. Ay canım. Oğlum hadi lan. Baba Meksika tüm uçuşları yasakladı. Baba DNA puanı ver lan. DNA puanı ver pampa. Akciğer makciğer vur yardır. Yardır lan. %33 oldu. Neredeyse tedavi oldular. Aa dayımlar geldi lan. <laughs> Dur ben bir dayımlara selam vereyim. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Şu el bir bitsin. Muhtemelen zaten elimize aldık oğlum. Tüm dünya böyle birlik oldu. Yalan söyleyeceğiz modundalar hepsi. Ama yazık günah ya abi. Yani sevgili hocalar, sevgili öğretmenler. 300 soru ödev kitlemeyin. Çocuk da yalan söylemesin yani. Makul ödevler verin oğlum. 30 soru falan yaptın yani. Yapmayanın da kafasına vurmayın abi. Yaptırmaya çalışın. Önemli olan eğitim aşkını aşılamaktır sevgili dostlar. Eğitim aşkını aşılamazsanız bu çocuklar iyice soğur. Gider. Kendimden biliyorum. Bana kim eğitim aşkı aşılamadı ki? En çok nefret ettiğim ders hangisiydi acaba? Anladım anladım. Herkes tedavi üzerine odaklandı. Tamam yenildik. Tamam çok güzel yenildik. Eyvallah. Eyvallah. Puan vermezse yenildik. Pampa puan ver la. Heh. 17 puan. Oh nihayet. 30 mu? Kardeş ben 30'a kadar nasıl yetişeyim? Birazcık bunların beyinciğine falan saldıralım o zaman. Kafasına vuralım böyle beyinciği hırpalansın. Başka yolu yok gibi.
Hapşırma belirtisi mutasyona uğradı. Ben bence o mutasyonu hızlandırarak yanlış yaptım. Hiçbir doğru düzgün belirti mutasyona uğramıyor ki. Hapşırarak mı öldürteceğim lan adamları? Baba hadi. Hadi lan. Ops kombosu mu? Hapşırma ve ishal <laughs> istenmeyen kazalara neden olur. Verimlilik düşer. Yalan söyleyememe çok dikkat çeker. Hapşırma ve ishal. Haçu! Allah kahretmesin. Sıçtık. Efsane ya. Ops kombosu ne ya? Avustralya su kaynağını mı kapattı? Tamam, onlar kendini susuzluktan indirdi de dünyanın geri kalanını ne yapacağız? Bak %70'e geldi hadi. Oğlum insanlar iyileşti lan. Kardeş insanlar iyileşti la bir. Elinizi çabuk tutun la, bir şey yapın la. Bir şurada belirti melirti bir şeyler mutasyona uğrasın lütfen. Arkadaşlar bakar mısınız? Sevgili virüsüm. Kim geldi lan? Yok bunlar dayım değil. Abi. Abi gözünü seveyim bir belirti falan mutasyona uğratacak mı be? La şunlardan birinin mutasyona uğrat. Bir kriz mriz geçirt. Bir şey yap ya. Akciğerleri dolsun bir şey olsun ya. Tedavi oldular. Oğlum %86 bak. Şşş. Virüs hareketlen. İsilik belirtisi diyor ya. Kaybettik. Güzel oyundu. İyi oynadık ama kaybettik. Bitti oğlum, adamlar tedaviyi buldular. Tedavinin %95'i tamamlandı. Tedavi oldular yani. Tüh. <sighs> Tamam, tedavi edin artık. Ya hani mutasyon çok corttu yani, onu açık açık söyleyeyim ben. Mutasyon bayağı bir şeydi, saçma gelişti yani. Hani ulan organ yetmezliğine gideceğine adam kaşıntı belirtisini mutasyon uğratıyor. Nasıl mutasyon la o? Kaşıntı belirtisi. Kaşına kaşına mı öldürecek millet kendini? Baba var ya bir kaşındım, bir huylandım, çat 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 böyle surata damage vura vura mı ölecek? Yok öyle bir dünya tabi. Bittik. Bittik oğlum, daha ne DNA puanı veriyorsun bana? Bittik, öldük kardeş. Öldük yani, yok olduk, bittik yani, bu kadar. Bu kadar. Kim gelmiş lan? Bu gelen kim oğlum la? AKÜR cihazı duyuruldu. Tedavi bulundu canım. Tedavi bulundu. Yani az önce hasta insan kalmadı. Evet. Bir fail vakası da. Hemofili belirtisi mutasyona uğradı. Herkes tedavi olduktan sonra mı? Evet. Kaybettik. Arkadaşlar. Kaybettik. Geçmiş olsun. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için çok sağ olun. Benim için çok eğlenceli, çok güzel bir bölümdü. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız eğer beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olup ailenin bir parçası olmayı ihmal etmeyin. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Bay bay.